Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün çok eğlenceli ve heyecanlı bir survival serisine başladım. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak ağaç kırarak başlayalım. Umarım çok iyi gelişiriz. Çok güzel bir hayatta kalma serimiz olur. Evet, ilk olarak bir balta yapabiliriz. Baltamızı yaptık. Bir de kazma yapalım. Kazmamızı da yaptık. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Birazcık daha odun toplayıp taş kazmalıyız. Arkadaşlar bu seriye güzel bir destek vermenizi bekliyorum. Geçenki videom 6 izlenmiş. Gerçekten beklentilerimin aşağısında bir videoydu. Umarım bu videoda öyle olmaz. Yorumlarınızın hepsini cevaplayacağım arkadaşlar. Yeter ki yorum yapın. Evet, böyle daha rahat. Arkadaşlar birazcık kasma var. O yüzden özür dilerim sizden. Bir taş devrine geçelim bence. Bakırlı tahta kazma kesmiyor muyuz ya? Şimdi buradan çıkalım. Burayı kaybetmezsek ya. Benim yer bulma yeteneğim kötüdür biraz. Hemen şöyle taş eşyalara geçelim. Ondan önce biraz çubuk, balta, kazma, kürek, kılıç. Evet, hepsi de taştan oldu artık. İnek de tam dibimize doğru geldi. Gel beni kestireyim. Şimdi koyun bulmamız lazım. Orayı onun gibi bir yer bir daha yaparım ben. O sığınaktan vazgeçtim şu an. Koyun yok mu koyun? Birinci koyun ama bunun siyah yünü var. Belki diğer bulduğumuz koyunlar da siyah yünü çıkar. Aha, bu da siyah yünü. Domuz kesmem. Haram haram. Domuz muydu o? Evet. Yok lan. Bu ne lan? He, domuz mu? Kafam karıştı. Normalde domuzlar böyle değil de. Kafayı çok takılma var. Bulamayacağız galiba koyunu. İnanılır gibi değil.
Acıktık. Table'ımızı koyalım şuraya. Bir fırın yapacağım. Evet. Buna da etimizi koyalım. Benim sıkıştı. Şimdi bir şey koyalım. Bunu da alalım. Gece olmaya başladı. Bulamadık koyun moyun. Hemen yer altına kazalım. O aydınlık nereden geliyor? Dağ çukuru varmış burada. Allah! Ne vurdu? Eyvah, kaç tane yaratık var lan? Küreğimizi ele alacak vakit yok. Şurada da creeper var. Kaz kaz kaz. Heh. Şöyle. Yana doğru da kazalım. Hiç de kömürümüz de yok. Yanımızda kömür var mı acaba? Yok maalesef. Galiba geceyi burada geçireceğiz. Riske girmek istemiyorum hiç. Arkadaşlar yavaş yavaş sabah olmaya başlıyor. Biz yavaştan gidelim dışarıya. Video dışında sadece burayı böyle merdiven gibi yaptım. Bir de şurayı birazcık genişlettim. Burayı sığınak olarak kullanmayı düşünüyorum çünkü. Böyle çıkalım da çizgimiz olsun. Eyvah, yanmamış mı daha ya? Nasıl lan? Lan? Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır. Yürü gidin lan. Yürü gidin lan. Eyvah, eyvah. Nasıl olur ya? Ben orada lavın olduğunu unutmuşum. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Bay bay.